Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ay çok komik oldu.
Bugün <laughs> sizlerle beraber Elma Dağı'na geldik ve e, sizlerle beraber e, Elma Dağı'nda kayacağız.
Ya baba uçtu resmen Çınar.
İsterseniz hemen başlayalım anne, bence bu kadar yeter.
Çınar'cığım hadi biz de şuradan kayalım, tamam.
Bu kadar yeter. Dur. Heh, evet.
Hadi.
Devam anne.
Tamam.
Woohoo! Şu anda çekil.
Çekilin, tamam tamam ona yapmam ben, merak etme. Yön verebiliyorum.
Ben de biliyorum anne.
Tamam sen de biliyorsun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda aşırı fena bir durumdayız. Anne. <laughs> Anne.
Güzel kayıyoruz oğlum.
Korkuyorum.
Korkma. Korkmana gerek yok. Durdurabilirim. Tamam tamam.
Oo, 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 oo. Tamam tamam devam devam devam.
Çınar'cığım yavaş. Heh.
Devam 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 devam. Ah. Şuradan.
Tamam.
Olmadı.
Yeter.
Ay çok güzeldi ama.
Hadi gel Zeynep.
Babam orada, babam orada.
Çekim mi yaptın oğlum?
Hı.
Çekim yaptı.
Hı hı.
Hadi gidelim artık. Dermişim eve.
Bunu nasıl şey yapacağız? Evet arkadaşlar.
Gel biz birlikte kayalım. Seninle kayalım.
Oh oh oh.
Hadi. Ne? Çınar telefonumu alayım.
Heh. Bir dakika.
Biz e,